İçinde saklıydı derin bir sızı aşkın sırlarına varmış Töreyla belki de silinmez kutlu bir yazı halini kalbine sormuş Töreyla Çöllere düşüp de aşkı ararken kum yığılı dağlar onu yorarken köşelerde hayal kurarken Mecnun'u derinden sarmıştı Leyla. Gözü ötelerde bekler yorumu Sanki bıçak kesmiş onun dilini Arada bir yoklar sessiz solunu Mecnun'u çaresiz görmüştü Leyla. Umutsuz değildi, çekse de çile. Baş koydu aşkına, hep bile bile. Bu ayrılık yaktı, döndürdü küle. Mecnun'a hasreti dermişti Leyla. Aylar yıllar geçti, haber gelmedi. Kaderin süresi belki dolmadı. Halini dert etti, sebep bilmedi. Yıkılmadan dimdik durmuştu Leyla. Kalemşah'ın gönlü gizler bir Leyla. Aşmasa da çöller, özler bir Leyla. Yanan yüreğinde sızlar bir Leyla. Kaderi ona da vermişti. Leyla kaderi ona da vermişti. Leyla.